Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. Ben Hakkı Demirkalp, Kırşehir merkezdenim. Ee, Ahi Külliyesi Zanaatkarlar Çarşısı'nda antika kalay ustasıyım. Eski eserlerin e, restorasyonu ve tamiratıyla uğraşmaktayım. E, aşağı yukarı üç senedir külliye kurulduğundan beri buranın ilk esnaflarındanız. Burayı bizlere e, Kültür Müdürlüğü ve belediye tarafından el sanatları hocaları olduğumuzdan dolayı bir de kültürel miras olarak e, kalay işi Kırşehir'de olmadığından nebze bizler de ata mesleğimiz olduğu için bu mesleği kabul ettik. Burada Kırşehir halkına elimizden geldiği kadar hizmet etmeye çalışmaktaydık. Ta ki e, bu senenin Ocak ayına kadar Kırşehir Belediyesi ile ilgili bazı sıkıntılar yaşadık burada. E, aslında şahsi olarak değil, ailemin birçok konuda zarar gördüğünden ötürü bizlere farklı muameleler uyguladılar. Şimdi de bu senenin e, Ocak ayında tekrar kontratlarımızı bir şekilde yenilediler. Ve daha sonra belediyedeki görevli makamlar bizleri buradan tek tek çıkartmaya çalışıyorlar şu an. E, belediye ile ilgili birçok arkadaşımız burada bayağı bir zor durumda. Restorantımız olsun, yukarıdaki ressamımız olsun ve bundan önceki birçok şahısları farklı bahanelerle, farklı şeylerle dükkanlarını boşalttılar. Şimdi de bugün sabahleyin, daha doğrusu daha önceden buradan sorumlu olan şahıslar bizlere zaten belirtmişlerdi. Seni burada istemiyoruz, belediye ile sorumlusun, belediyenin olan bir dükkanında seni görmek istemiyoruz diye beyanda bulunmuşlardı. Bugün e, Kırşehir'deki bir avukat arabulucuymuş. Arabulucu tarafından telefon açıldım. Hatta saat bir buçukta da e, arabuluculuk toplantısı var belediyenin avukatlarıyla. Bizleri burada tek taraflı sözleşme yaptığımızdan dolayı esnaflarımızı buradan bir bir çıkartmak istiyorlar. Bunlardan bir tanesi de benim. Şimdi biz bu Kırşehir'e hizmet etmek için geldik. Biz e, kültürel bir mirası yaşatmak için buradayız. Yani belediyenin bizim elimizden bu dükkanları alması veya bizlerin bu işi yapmayacağı anlamına gelmiyor. Ama burada bir haksızlık söz konusu. Bizlerin sözleşmesi daha üç sene devam etmesine rağmen bizleri bir şekilde zorla, baskıyla, zabıtanın öncülüğüyle veya bir lavaboya gitsek resimlerimizi çekerek burada bizleri bir şekilde dükkanlarımızı boşaltıp hem siyasi hem ticari olarak farklı kişilere dükkanları vermek istiyorlar. Şimdi ben buradan e, gerekli makamlara seslenmek istiyorum.
Burası Zanaatkarlar Çarşısı. Burada çaycının, çorbacının olacağı kadar bu memleketin el sanatları hocalarına, kültürel miraslara da ihtiyacı var. Ben buradan <clears throat> bu külliyeyi yapan devletimize ve devletimizin bulunduğu birimlere çok teşekkürlerimi sunarım öncelikle. Yalnız bu tür külliye gibi zanaatkarlar çarşılarını belediye gibi öncülere teslim edilmemesi, çünkü bu A partisi olur, B partisi olur, hiç fark etmez. Buraların Kültür Müdürlüğü'ne, Kültür Bakanlığı'na bağlanarak bizler gibi zanaatkarların buralarda faaliyet göstermeleri daha rahat bir şekilde sunulması gerekmektedir. Biz vatandaş ve buradaki diğer aynı zulme uğrayan esnaflar adına şunu rica ediyorum. Buranın bir şekilde Kültür Müdürlüğü'ne geçirilmesi ve bizlerin de bu zulümden kurtulması. Bizim temennimiz bundan yana. Şimdi belediye bizi e, mahkeme yolu açılacak büyük bir ihtimal, anlaşma yolu olmayacak kesinlikle. Burası benim ve ailemin rızkı. Biz buradan başka bir yerde para kazanamıyoruz. Ve bizim ticaretimiz burada. Bizleri zamanında buraya getirirlerken ya sizler kültür mirasısınız, lütfen bu dükkanlarda durun, istediğiniz gibi çalışın, fiyatları uygun, işte sizlere yer verdik dendi. Bizler yıllarca buranın zorluklarını çektik. Çünkü burası gerçekten atılı bir harabeydi bizlerin buraya geldiğinde. İnsanlar gelmiyordu, birçok düzensizlik vardı. Hala aynı şeyler mevcut. Öğlen olduğu zaman buralar güneş içerisinde ve içeride oturma şansımız olmuyor. Belediye bunlarla zaten ilgilenmiyor. Sorduğumuz zaman e, ucuz dükkan aldınız, çok fazla konuşmayın, ağzınızı kapayın gibi yorumlarla bizlere yaklaşıyorlar. Şimdi e, benim buradan asıl çıkartılma sebeplerimden biri, e, zamanında ailemin sağlık ve çevrenin sağlığı ile ilgili olarak bir işletmeyi şikayet etmem üzerine beni tehdit ettiler. Ya davanı çek ya evini, dükkanını, her şeyini yıkar elinden alırız. Bizler tehdide veya herhangi bir şekilde zulme uğradığımızda kafamızı kuma gömen insanlardan değiliz. Bizler sanatımızı, emeğimizi sarf eden insanlarız ki bu memlekette de bizler gibi birçok vatandaşımız, halkımız var. Ben buradan hem başkanlığa hem halkımıza sesleniyorum. Bu zulüm, bu eziyet sadece bizlere değil, bu memleketedir. Ben giderim, yerime başkası gelir ama bizler gibi bu işi yapabilecek usta artık memlekette yetişmiyor. Buradan seslenişimiz bunların yeniden düzene oluşturulması, buradaki esnaf arkadaşlarımıza zorluk çıkartmamaları artık.
Söyleyeceklerim bunlardan ibaret.
Yani öncelikle sizi anladığım kadarıyla dediğiniz gibi buraya getirdiler el sanatları ile ilgili. Sonrasında iddia edildiği gibi buradan gitmeniz isteniliyor. İlk önce getirdiler, şimdi de gidin diyorlar.
Evet. Aynen. Çünkü fiyatları uygun olduğu için e, bir de yüzlerce dosya var burayı isteyen insanlar. Kimi eş dost ilişkisiyle, kimi farklı noktalarda artık buraya gelmek istiyorlar. Bunu da siyasi olarak e, yukarıdan aşağıdan kullanarak burayı e, kendi istedikleri adamlara artık e, vermek düşüncelerindeler. Bizlerin şahsi düşüncesi bu artık bu yönde. Çünkü gördüğümüz kadarıyla da bu yönde devam ediyor. Bundan önceki çıkartılan arkadaşların da yerlerine getirilenler, e şimdi çıktığımızda bizlerin yerlerine getirecek olanlar. Ha şunu derlerse bana aynı kalaycıdan buraya kalaycı getireceğim, sen çık senden düşmanız, o zaman anlarım. Bırakır giderim. Ama benim sanatımdan başka bir sanatı iştira edebilecek başka bir insan yok. Veya seramik üzerine yok veya cam üzerine yok gerçekten burada. Deri üzerine gerçekten yok. Şimdi biz ahiliğin otuz iki meslek grubundan diyorsak, ahiliğin memleketiyiz diyorsak biz bu zulme boyun eğmeyeceğiz kesinlikle.